Evet sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli veliler, bugünkü oyunumuzun adı Orhancığım ne?
Kelime türetme oyunu.
Kelime türetme mi, üretme mi?
Üretme, ben bazen türetme diyorum.
Kelime bazen türetme diyorsun. Evet, kelime üretme oyunumuz e, H I Q firmasına ait. on yaş üstü iki ve dört oyuncu oynanabilen bir oyun. Bu bizim İngilizce Scrabble oyunu. Biz bunu lisede çok oynardık Orhancığım, İngilizce kelimeleri öğrenmek için. Ee, e, bir de mesela yabancılar Türkçe öğrenirken bu oyunu oynarlarsa daha çok Türkçe kelime öğrenebilirler.
Hmm.
Biz de belki yeni kelimelerle karşılaşabiliriz.
Böyle ben.
Özellikle okuma yazmaya yeni geçmiş çocuklar için bu oyunu e, velilere ben özellikle tavsiye ediyorum.
Ben bir kere annemle oynadığımda an benim bilmediğim kelimeler vardı yazdıklarında.
Oyun
Yani böyle bilmediğim kelimeler böyle duymamıştım daha benim sınıftayken.
doğrudur. Şimdi bilmediğimiz kelimelerle de karşılaşabiliriz. Sonuçta sonsuz şekilde kelime türetme avantajımız var. Tabii ben e, sonsuz diyebilirsin.
Sonsuz değil.
Çünkü bu harflerle istediğin kelimeleri türetebilirsin.
Ama her her harf eşit yok.
Yani harf geldikçe diyeyim o zaman. Şöyle e, bir oyun alanımız var.
Mesela Y harfinin
Bir oyun alanımız var. yüz tane harf taşımız var. dört tane taş tahtamız var. Bir tanesini sana verdim. Bir tanesi de bende. Şöyle koyabilirsin. E, ve her oyuncuya yedişer tane harf çekme hakkı veriyoruz. Çek bakalım. Önce bir tane çek. Oyunun başlangıcı için. Bir tane ben çekiyorum bakmadan. Ne geldi sana? Hangi harf?
A.
A, G. Oyun şöyle başlıyor. A'ya en yakın olan oyuncu oyuna başlar. Sen zaten direkt A'yı çektiğin için birinci oldun. G zaten A'ya biraz uzak. Şimdi koyabilirsin. Karıştırıyorum bunu. yedi tane şey yap bakmadan. Evet. yedi tane. Koy bakalım yedi.
Yedi tane mi geldi? Beş tane geldi.
beş. iki tane daha çek. yedi tane de ben çekiyorum bakmadan. Kaç oldu? iki, dört, altı, yedi.
Oo, bir kelime çoktan ürettim bile.
Şimdi bunu kapıyoruz. Her kullandığımızdan sonra ne kadar harf harcadıysak Orhancığım kullanıyoruz tekrar. Yani o torbadan çekiyoruz. Şimdi oyunun başlangıcı şu şekilde. Önce oyunda kısa bir giriş yapalım.
Burada benim kartlarım.
Şöyle göstereyim. Şimdi e, oyunumuzun merkez karesinden başlanıyor. Sağdan sola, e, soldan sağa ve yukarıdan aşağı yapabiliriz. Anlamlı olmak zorunda. Çoğul ekleri kullanılabilir. Ek getirebiliriz. Sıkıntı yok. Nasıl ilk başta kuralları koyarsak. Oyunda mavi bölüme gelen harfler harfin iki katı açık maviye. E, harfin üç katı da koyu mavi olan kısım. Sarılar da kelimelerin iki katı, kırmızılar kelimelerin üç katı.
Sarılar kelimenin, kırmızılar kelimenin üç katı.
Evet Orhancığım, başla bakalım. Anlamlı bir kelime istiyoruz senden.
Tamam.
Mümkün olduğunca çok harfli yazabilirsen daha çok puan almış olursun.
Ben
Her harfin kenarın e, alt köşesinde puanlar var.
tamam. Ben bir iki harfli bir kelime, bir de üç harfli kelime bulmuştum.
Bu puanlara göre. Hı hı. Tabii bir yandan da not defteri tutmak lazım puanlar için. Biz şimdilik onu yapmıyoruz. Evet. Şöyle e, kameraya doğru yapalım. Ne yazacaksın? Oo, A. Hemen hesaplıyoruz kaç puan aldın? bir, sekiz, dokuz etti. Şöyle yapacağız ama. Evet. bir, sekiz, dokuz, on puan aldın. Orhan ilk hamlede on. Şimdi ikinci oyuncu bu kelimelere, ya bu kelimeye değecek şekilde bir kelime oluşturması lazım.
Hmm.
Hı hı.
Böyle eski zamanlarda da böyle ben bir şeyler de derdiler.
Aa.
Ama günümüzde de bazen derler.
Evet. Ben buldum. Evet, kelimeyi tamamlıyorum. Mevcut kelimeye ek yapabiliyorsunuz. Ağaç. Evet.
Oo.
on puan burada vardı. dört puan da buradan aldım. on dört puan da benim var. Devam et bakayım Orhan. Bu arada kaç kelime harcadın sen? üç tane. üç tane çek bakalım bakmadan. Evet, ben de bir tane harcadığım için bir tane çekiyorum. Oyun bu şekilde. E, bu çok uzar Orhan. Oyun bu şekilde birleştirerek gidiyorsunuz. Daha sonra harfin iki katı, üç katı gelen yerleri de hesaplayarak oyuna dikey şekilde devam edebilirsiniz. Yatay şekilde. Oyun yeni kelimeler bulmak için çok e, elverişli bir oyun. Bu oyunu nerede bulabilirler Orhancığım?
Oku, eğlen, öğren kanalında bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada şöyle bir kural da var.
Evet.
Mesela
Kuralı da söyle.
Mesela böyle iki kelimeli şeyler arasında koy, mesela ağaç, sonra bu koyulur ve ev yazılır böyle. Bu da boşluk olarak koyulmuş iki tanesi.
He, Joker, Joker de var boş olanlar. Onlar da Joker.
İki tane.
İstediğimiz harfin yerine koyabiliriz.
Ortada.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz.